Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomda. Ziya Canan'ı öldürmeye çalıştı. Canan çok sevdiği paralarla derin uykuya daldı. Ziya gerçekleri nasıl öğrendi? Canan ölecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Canan'ın ölmesi demek Ali ve Yaman kardeşliğinin bir sonraki sezona kalacağı anlamına gelir. Canan ölürse Zuhal'le yaptığı birliktelikte ortaya çıkmayacak. Zuhal'in hainliği ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Çiçek Ziya'ya içmesi için süt getirmişti. O sırada Canan Ziya'ya telefon etti ve buluşmak istediğini söyledi. Canan ve Ziya parkta buluştular. Canan'ın elinde bir not kağıdı vardı. Canan bu notu Yaman için hazırlandı. Canan'ın notunda sen Yaman Kırımlıysan ben de Canan'ım. Eğer istersem abini elimde oyuncak ederim. Eğer istersem en kıymetli hediyeni elinden alırım. Yazıyordu. Bence Canan Ziya'yı sinirlendirmek için her şeyi kendisi anlatmış olabilir. Ziya Canan'ın tam da istediği gibi davranıp kriz geçirecek ve Canan'a zarar verecek. Canan Yaman'ın gelip notu bulmasını ve hastaneye yanına gelmesini istiyor. Yaman'ın Ziya'nın hapise girmesine engel olması için yanına geleceğine çok emin. Ve kendisinden özür dilemesini ve af dilemesini istiyor. Sizce Yaman Canan'ın istediği gibi hareket edecek mi? Yorumlarını bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.